Ne oynuyorsunuz oğlum?
Oyun oynuyor.
Ne oyunu?
Bugün
<laughs>
ama bu da ben de öpeceğim.
Kavga başladı. Dikenler varsa oraya gitmeyin. Gelin bu tarafa. Hadi çocuklar gelin bu tarafa. Deniz çekilmiş. Buralar aslında su doluydu geçen geldiğimde. Bayağı da dalgalıydı. Şu an deniz çekildiği için rahat rahat dolaşabiliyoruz. İşte burası poz verme alanımız. Poz vermeye geldik şimdi. <laughs> Seyşellerin standart klasik pozu budur. Bu kayaların önünde çekilen pozlar. Biz trene bindik. Cuf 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 gidiyoruz. <laughs> Bakalım nereleri gezeceğiz. Anneciğim, güzel mi? <laughs> Fatih Selim. Fatih Selim güzel mi? Hı hı, evet çok güzel. <laughs>
Çuf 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 yapıyor. Dedik.
Yapmıyor.
Bak şimdi gidecek.
Biraz yavaş gidiyor anneciğim.
Biraz ama olmayacak gidecek.
Çuf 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 gidiyoruz. <laughs> Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Ben
Tren yolculuğunuzu yaptınız, oyuncaklarla oynadınız. Ay tren geri geliyor.
Bak tren burada, bak bak bak, trene bay bay yapın hadi.
Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Trene bay bay yapın.
Bay bay. <laughs> Tren nereye gidiyor acaba?
Aa.
Hiç müşterisi de yok.
onları ben yüzünü boyamak istiyordum ama.
Yüzünü mü boyamak istiyordun?
Yüzünü mü?
Siz bal mısınız? Siz kanka mısınız? <laughs> Bir bebek arabasını da mı paylaşıyorsunuz? Oyuncakları paylaşmak yok, bebek arabalarını var. <laughs>